Evet, birlikte Koza Altın hissesinin grafiğini inceleyeceğiz. Koza Altın bugün tavan kapattı. Baktığımızda Koza'da daha önce şurada birkaç defa denedik fakat bir türlü üzerinde kalıcı olamadığı bir 31.70, yuvarlayacak olursak 32 lira seviyesi var. Tekrardan buraya çok yaklaştı. 30.98. Yani yarın da muhtemelen yine burayı deneyecektir. Olur da buranın üzerinde bir eğer haftalık ya da 2 günlük bir kapanış verirse artık tabi buranın kırıldığını söyleyebileceğiz. Ama tabi şu an için hani buradan tekrardan bir satış mı yiyecek yoksa buraya geçebilecek mi? Bunu tabi takip edeceğiz. Şurada da şöyle bir altta bir kanal direncimiz, desteğimiz var daha doğrusu. Maviyle çizdiğimiz. Daha önce de buraya iki defa değerek buradan tekrardan bir tepki alarak üst banda doğru bir hareket sergilemişti hisse. Burada tabi kanal desteği 21 lira seviyelerinden geçiyor. Hani buraya tabi kısa vadede düşmesi çok olası gözükmüyor. Çünkü bu haftalık uzun vadeli grafiği. Burada ondan önce bir haftalık bir desteğimiz var bizim hareket ortalamamız. 144 haftalık ortalama. Bu da 23.70'ten geçiyor. Hani olası bir düzeltmenin derinleşmesi, işte satıcıların baskın gelmesi hisse fiyatında 23.70'e kadar bir alanı, düşme alanı olabileceğini gösteriyor. Tabii bu illa olacak diye bir şey yok. Bu hani en kötü senaryoda nereye kadar düşebilir? Nereden destek bulabilir fiyat? Bunu söylemeye çalışıyorum. Yarın için tabii bu 31.70, yani yuvarlak hesap 32 lira üzerinde kalıcı olabilecek mi? Burayı geçebilecek mi? Buna bakacağız. Biz diyelim ki geçerse olası nereye gidebilir? Buna bakalım. Diyelim ki burayı geçerse fiyat nereye kadar bize para kazandırabilir? Buna bakalım. Burada tabii 33, şöyle tam hassas yaparsak, evet, 34.12 eski tarih zirvesi. Bunun geçilmesi durumunda ilk olarak önüne 39 ve 41,5 seviyeleri gözüküyor Koza'da. Ama tabii olur da 34'ün üzerinde kalıcı olursa ben hani buraların değil de daha çok 45 ve 52 rakamlarının daha çok hedef olarak izlenebileceğini düşünüyorum. Çünkü burada bir çanak formasyonu var. Burada şöyle hemen bakarsak şöyle bir çanak var. Bu çanağın da zaten katlama hedefi Fibo 2 seviyesine denk geliyor. 52 lira. Oraya kadar gidebilir. Yani şu an için trendde bozulma yok ama tabii takip etmek gerekiyor Koza'yı.